Hüngür hüngür ağlaması lazım bir adamın. Ben niye Rabbimin huzuruna kabul edilmiyorum? Allah niye beni huzuruna kabul etmiyor? Evet, büyükler diyorlar ki kalbinde namaza karşı bir isteksizlik varsa, kalbini namaza hazır hissetmiyorsan bil ki imanın zayıflamıştır. O imanı kuvvetlendir ki namaz sana kolay gelsin. Allah'ımız bu estağfurullah. İnnehâ lekebîra. O namaz var ya namaz. Elbette yeminle çok büyük bir iş ya. Herkes kılamaz diye Allah Celle Celaluhu. Herkes bu namazı kılamaz. İlla alel haşi'in. Ancak Allah'tan saygıyla korkan müminlere kolaylaştırılır, öyle kılar. Namaz kılıyorsak Allah kolaylaştırıyor. Allah kolaylaştırmadığı zaman iki rekat namaz kılmak adama dağ taşımaktan zor geliyor. Değil mi? Oluyor. Cuma'ya çağırıyorsun, hazır değilim. Sanki mankenlik yapacak. Abdest alacağız, gideceğiz işte. Neye hazırlanacaksın değil mi? Siz gidin, siz gidin, kılın, kılın. Tabii bazen küfrü gerektiren sözler de oluyor değil mi? Neuzubillah. Bizimkini kıldılar, kıldılar. Kim kılacak seninkini?
Ben Perşembeden kıldım diyor adam namazı.
He?
Perşembeden kıldım ben diyor cuma namazını.
Perşembeden cumayı kıldım sözü insanı ne yapar? Kafir yapar, kafir. Niye? Sen cumayı hafife alıyorsun. Cuma namazı farz, sen bu farz namazı hafife alıyorsun. Kafir olur böyle diyen adam. Namaz kılmıyordu, günahkardı. Ama bak ne oldu değil mi? İşte namaz kılmayan kafir olur diyorlar ya. E oluyor işte yani değil mi? <laughs> Gidiyor yani. Öyle de böyle de bir yerden kaçıyor. Neuzubillah. Namazsız adam imanını çok zor kurtarır. Çok zor. O yüzden en zor zamanda bile namaz. En zor zamanda bile namaz. Ya biz bu kadar rahatlık içerisinde namazı kılmıyorsak Allah'a ne mazeret sunabiliriz ki ya? Değil mi? Ne mazeretimizi kabul eder Allah? Hiçbir mazeretimiz yok. Desen ki yani silah altındaydık. Değiliz. Savaş var, bombardıman var. Değil. E şu izin vermiyor, <coughs> bu izin vermiyor değil. Su yok, değil. Soğuk değil, sıcak değil. Ya her şey tam tıkırında. Namaz kılmamayı gerektirecek tek bir şey var. O da imanın zayıflamış, ayağın kayıyor, haberin olsun.